Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cool Grass simülatöründe etkinlik yumurtasından tam tamına 700 tane açacağız. Biraz uzun sürecek. Efsane açalım. Ben bazı yerlerde durduracağım. Çünkü çok uzun olur video yoksa. Arkadaşlar iksir basmayı unutmuşum. <clears throat> Şöyle ikisini de basalım. İkisi de işe yarıyor. Açalım bakalım. Ninja Kraken çıkacağını düşünmüyorum. Ama Ninja Squirrel bence çıkar. Ama ben daha hiç çıkartamadım. Önceden açmıştım. 100 tane açınca yeniden başlatacağım. Arkadaşlar <clears throat> şu an 50 tane açtım. Şimdi neler çıktığını göstereceğim. 50 taneden. Bunun 4 tane Ninja Yeti çıktı. Hatta 5 tane. 4 tane. Birazcık Ninja Parrot çıktı. Bir de Ninja Panda çıktı. Tabii ben bunları siliyorum. Çünkü bunlar bir işe yaramıyor. Sadece Ninja Yetileri kullanıyorum. Benim işime yarayacaklar bununla bu ikisi. Bunu da çıkartamıyorum zaten. Devam ediyorum. Şunları bir ilk önce hepsini oluşturalım. Bunlar oluştu. Zaten bir işime yaramıyor. Söyledim. O yüzden ben bunları bir sileyim.
Şimdi videoyu yeniden duraklatıyorum. Kutu açacağım. Yani 500 tane kaldı veya açacağım. Çünkü ben bir tane video çekecektim. Onda 700 tane açacaktım. Ama videoyu kaydı yanlışlıkla durdurmuşum. Bu yüzden videoyu 500 olarak değiştirebilirim. O yüzden ben açmaya başlıyorum. 100 tane açınca başlatacağım videoyu. Arkadaşlar 100 tane daha açtım. Çıkanlar bunlar. Şimdi oluşturayım. Bayağı fazla oldu. Ve bunlar hiçbir işime yaramıyor. Bir sürü var, bir sürü var ama hiçbir işime yaramıyor. O yüzden biraz kötü oldu. Bunları bir sileyim. Şimdi bunları sildim. Kaldı 400 tane. Bunları da açıyorum. Şimdi ben bir 100 tane daha açıp geliyorum. Arkadaşlar 50 tane daha açtım. Çıkanlar yine az. Şimdi açmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar 1.50 tane daha açtım. Yine çıkanlar çok iyi değil. Squirrel'ı daha hiç çıkartamadım. Çıkmadı daha. Ama şu yetileri biraz da olsa büyütebildim. Gidip bunları şimdi golden yapacağım. Arkadaşlar bu arada skinim güzel mi? İnşallah olur. Oldu. 255. İyi. Ben burada yumurta açmak istemiyorum. En son bölgede açacağım. Ya zone 4'e daha geçemedim ama burada açacağım. Şunu koyayım. Veya en başta da açabilirim. Arkadaşlar 700 tane açamadım. Biraz video uzun olacaktı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.